Ee, herkese merhaba. Ben Kırklareli Üniversitesi öğrencisi Kürşat Akyüzlü. Ee, bu videoda şey yapacağız. Ee, bir önceki videoda burada kodları, çalışma mantığını ve replace kodunun ne ne yaptığını, buradaki değerlerin ne olduğunu, buradaki kodların ne olduğunu falan her şeyi açıklamıştım. Şimdi bu yaptığımız şeylerin çalışıp çalışmadığını öğreneceğiz. Ee, öncelikle projeyi çalıştıralım. Çalıştırdık. Mesela e, burada en üstte Ç var. O yüzden bu Ç'den başlayalım. Bu Ç'ye ne yazabiliriz? Mesela ne olsun? Çimen, çimen olsun değil mi? Yani buraya çimen yazdık. Bakıyorum. Ç var. Bu i. Bu i'la karıştırmayın. Yani ikisi farklı şeyler. Normalde i'yi i'ye çevir. Yani i'yi i yapmaz. Çimen'den burada gördüğüm değeri Ç değil mi? Burada işaretledim ve C yaptım. Cimen oldu. Gördüğünüz gibi metin Ç oldu. Latin alfabesinden çıkmış oldu. Ee, başka bir şey yapalım. Mesela ne olsun? Mesela bu videonun şey olsun. Ödev. Mesela değil mi? Burada mesela ne var sadece? Bak Ç'yi kaldırıyorum. Burada Ö'yü seçiyorum. Ben burada değiştir dediğimde Ö'yü O yaparak Odev haline getiriyor. Yani Latin harflerini kaldırmış oluyor. Mesela burada ne olsun? Soğuk. Yani soğuk havalardan dolayı. Ee, burada bir tek sadece yumuşak G var. Ö ve U, I ile karıştırmasın. Yani S, S de var daha doğrusu. Onlarla bir alakamız yok. Buradan sadece yumuşak G'yi seçiyorum. Ve ben buna bastığımda soğuk oluyor. Mesela aynı şekilde Ü'de yapalım. Mesela ütü. Ben buna tıkladığımda utu oluyor. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra ne var? I var mesela. I'lı ne bulabiliriz? Islak diyelim mesela. Aynı şekilde. Bunu oradan kaldırıp böyle yaptığımda, ben buna bastığımda I, i'ye dönüşüyor ve ıslak oluyor. Ee, kod örneğinde de isim örneği vermiştim. Şevval demiştim yanlış hatırlamıyorsam. Mesela o, o örneği de göstereyim burada. Mesela Şevval, Şevval'de şeye tıklayıp bastığımda Seval oluyor. Gördüğünüz gibi kodlarımız burada çalışıyor.